Veysel Kapukaya, Çankırı Kurşunlu Sünürlü Köyü Dernek Başkanıyım. Türkiye'nin başkentinde Ankara'da yaşıyorum. Çok güzel bir şehirde yaşıyorum ve e, Sayın e, Başkanımızın sayesinde yaşıyorum. Trafik olsun, asfalt olsun, kaldırım olsun, park olsun. E, Sayın Başkanımız Ankara'ya çok şeyler kattı. Daha da katmaya devam edecektir inşallah. Yaşanacak bir şehir. Yani e, Türkiye'de en güzel bir şehirlerden birisi Ankara. Bunun da e, mimarı Sayın Belediye Başkanımız Melih Gökçek'tir. Çok da güzel şeyler kattı Ankara'ya. Ankara böyle değildi, çöplüktü Ankara. Yani Ankara'nın bir e, yol sorunu bir kere kendi trafik sorunu kendi başına bir dertti yani. Şimdi ben e, Mamak'tan evimden çıktığımda Keçiören'e on beş dakikada iş yerime ulaşabiliyorum. Ne güzel bir şey bu yani. Sincan'dan e, çık, Ulus'a on beş dakikada gelebiliyorsun. Trafik yok. Sayın Gökçek halkın içinden, halkla bütünleşmiş ve e, yani Ankara için e, her şeyini ortaya koyan bir belediye başkanıdır. Yani Ankara için çalışan metrosuyla, alt geçidiyle, asfaltıyla, e, gençlik parkıyla, her şeyle dört dörtlük bir başkandır. Bundan sonra yapacağı projelerden dolayı yani Ankara şu anda çok güzel bir şehir. Türkiye'nin en güzel şehirlerinde bence. Ben Ankara'da yaşadığımdan belki ben böyle söylüyorum ama dışarıdan da bunu görüyorlar insanlar. İnşallah bundan sonra da e, yine başkanımız olarak görmek istiyoruz.